Arkadaşlar, geçen hafta kalıtımdan bahsettik. Kalıtımın e, biyolojiden geldiğini söylemiştik, değil mi? Anne babadan aktarılan, çocuğa aktarılan şeyler, genetik veri. Mesela bu biyolojideki tanımı. Bunun programlamaya da aktarılmış olduğunu söylemiştik. Dedik ki biz bir tane sınıf oluşturduk diyelim. Bu sınıfın nitelikleri ve metotlarını bir alt sınıfa aktarabileceğini söyledik. Ve buna miras denir dedik. Yani bayağı bildiğiniz miras kalıyor alt sınıfa. Ee, alt sınıf yapabilmek için extend komutunu kullanıyorduk. Ya da anahtar kelimesini kullanıyorduk. Geçen hafta e, personel sınıfını bahsettik. İki tane senaryo yaptık aslında. Senaryonun bir tanesinde personel sınıfı ürettik. Sonra da öğrenci sınıfı ürettik. Bunlar aynı tür niteliklere sahipti. Personel sınıfında üç tane niteliğimiz var. İsim, soyisim, yaş. Ee, öğrenci sınıfında da dört tane niteliğimiz var. İsim, soyisim, yaş, bir de öğrenci numarasını eklemiştik. Bunlar birbirine çok benzer sınıflar. Bunları önce ayrı ayrı sınıf haline getirdik. Önce ayrı kurduk. Daha sonra kalıtımla ne kadar kod tasarruf ettiğimizi gördük. Şimdi hemen hızlıca bir incelersek personel sınıfımız için üç tane niteliğimiz var. Yapılandırıcımız var. Parametreli yapılandırıcımız var. Ee, get setleri otomatik olarak kurduk NetBeans'te. Bir tane de kimlik bilgilerini get, get kimlik bilgileri diye bir tane de metot yazdık. İsim, soyisim ve yaşı döndüren bir e, metot. Bu personel sınıfı. Aynı şeyi öğrenci için de yaptık. Öğrencinin yapılandırıcısı var. E, parametreli yapılandırıcı var. Get ve setleri kurduk. Öğrenci numarası için de get ve set kurduk ekstra. Şuraya kadar aynı. Yani şuradaki yaş, soy isim ve isim için şu kadar kodumuz yukarıdaki personelle birebir aynı. Bunu fark, fark ettik, değil mi? Bir tek şurası farklı. Öğrencinin numarası için set ve get yapmamız lazım. Çünkü öğrencinin kendine has özelliği olan öğrenci numarası var. Bir de get kimlik bilgileri metodu da tüm nitelikleri döndürüyor. İsim, soyisim, yaş ve öğrenci numarasını döndüren bir metot. Bunları böyle ayrı ayrı yaptığımızda şu kadar kodun hemen hemen yukarıdaki yani personel sınıfıyla aynı olduğunu görüyorsunuz zaten. Şimdi bunları çalıştırdığımızda ilk senaryoda bir tane personelden personel ürettim P diye. Bunun kimlik bilgileri metodunu çağırdım. Daha sonra da öğrenci ürettim. Öğrencinin kimlik bilgilerini çağırdım. Sıkıntı yok. Bu çalışıyor.
Bunlar geldi. Şimdi biz bunu kalıtımla nasıl yaparız dedik. İkinci senaryoya geçtik. Personel sınıfımızı aynen olduğu gibi yine kurduk arkadaşlar. Daha sonra öğrenci sınıfını personelden ürettim. Nasıl ürettim? Şöyle bakarsak extends komutumuzu, e, anahtar kelimemizi kullanıyoruz. Bu üst sınıf süper sınıf deniyor. Bu da alt sınıf arkadaşlar. Öğrenci personelden üretilen bir sınıf oluyor. Öğrenci numaramız, şimdi şunu söyleyeyim. E, personelde kaç tane nitelik vardı? üç tane nitelik vardı. Set ve get metodları var. Bir de get kimlik bilgileri metodu var, değil mi? Bu metotlar ve niteliklerin hepsi öğrenciye aktarıldı. Şunu yazmanızla birlikte. Yani şu an öğrencinin içine hiçbir şey yazmazsam bile üç tane niteliği var ve get set metodları var o niteliklerin ve get kimlik bilgileri metodu var zaten otomatik. Onların hiçbirini yazmamıza gerek yok. Ekstra alt sınıfta nasıl ki işte bir anne babadan doğan çocuğun anne baban bazı özelliklerini alıyor ve ekstra kendi özellikleri oluyor ya, onun gibi bu öğrenci sınıfında kendine has nitelikleri ve metotları olabilir dedik. Kalıtımda bu mümkün. Ben bunu bundan türettim. Bunun kendine has öğrenci numarası niteliğini tanımlayabilirsin. Tanımladık. Ee, bu yapılandırıcı, bu yapılandırıcı e, parametresiz yapılandırıcı. Bu da parametreli yapılandırıcı. Burada dikkatimizi çeken bir nokta süper kelimesiydi. Neydi süper kelimesi? Süper kelimesinin anlamı ne?
Şeyin üstüne yazdım.
O değil. Süper kelimesi arkadaşlar süper sınıfa gönderme yapıyor. O da bir e, işaretçi gibi düşünün. This gibi yani. This nasıl o anki nesneyi işaret ediyorsa süper de o anki üst sınıfı işaret ediyor. Şu an yapılandırıcıdasın. Sen süper isim soyisim yaş diyerek yukarıdaki parametreli yapılandırıcıya gönderme yapıyorsun burada. Yani öğrenci sınıfı, öğrenci parametre e, yapılandırıcısı için buradaki süper şunu çağırıyor. Üst sınıf olan personeldeki bunu çağırıyor. Ve buradaki üç tane niteliğe oraya girilen nitelikleri aktarıyor. Yani isim, soyisim, yaş diye parametre aldı ya, bunları da buraya parametre geçtik süpere. Bu süper gidiyor personelin içindeki parametreli yapılandırıcıdaki üç tane niteliğe denk getiriyor onları. Dolayısıyla buradaki aktarmaların hepsi gerçekleştiriliyor. Yani üst sınıftaki olaylar gerçekleşiyor şu an.
Tamam, isim, soyisim, yaşı burada ilk değerlerini verdik. Yukarıdaki sınıf, yani süper sınıf vasıtasıyla. Öğrenci numarasını yukarıda set edemezsin. Ya da ilk değer veremezsin. Çünkü yukarıda öğrenci numarası diye üst sınıfta öyle bir nitelik yok. Burada var. Burada set ettim. Öğrenci numarasını set ve get metodlarını yazdım. Ee, bitti. Sınıf bu kadar. Az önceki sınıfla karşılaştırdığınızda aşırı kısa bir kod değil mi? Orada dört tane metot, beş, dört tane metottan kurtarmış oluyorsunuz yani. Burada arkadaşlar bir de e, öğrenci numarasını da kimlik bilgileri metodu içerisine katmak istediğim için buraya kendi get kimlik bilgileri metodunu yazdım. Yani öğrenci sınıfının get kimlik bilgileri metodunu yazdım. Normalde öğrenci sınıfı personelden türetildiği için bu metot, bu personel burası. Personeldeki bu metodu zaten kullanabilirdi. Zaten bu metoda sahipti. Ama biz öğrenci için onu özelleştirdik. Öğrenci numarasını ekledik sonuna. Dolayısıyla buna da işte metot üzerine yazma diyoruz. Normalde bir alt sınıf üst sınıftaki tüm metotları kullanabilir. Ama isterse kendine özel olarak da değiştirebilir. Aynı isimle aynı metodu tekrar e, oluşturabilir. Buna metot üzerine yazma diyoruz. Bunun da uygulamasını şu şekilde yapmıştık. Şunu kapatayım. Bir tane öğrenci oluşturdum. Bu öğrencinin get kimlik bilgilerini işaretledim. Şunları da kapatayım. Çalıştırdığın zaman şu an şu metot neredeki metot çalışıyor sizce? Öğrencideki mi, personeldeki mi?
Öğrenci.
Öğrencideki. Nereden anladın?
Kimlik bilgileri diyor. Get.
Ha, şurada öğrenci kimlik bilgileri diyor değil mi? Evet, doğru. Peki şöyle yapsaydık. Bunu kapatsaydım, böyle bir metodu olmasaydı eğer. Pardon. Şu an öğrenci sınıfındayım. Öğrencide böyle bir metot olmasaydı ve ben burada e, bu öğrenci için get kimlik bilgilerini çağırsaydım hangisini çağıracaktı?
Bu nereden geliyor sizce?
Üst sınıf.
Üst sınıftan geliyor. Anlaşıldı mı? Yani bu aradaki farkı anlamanız lazım. Önemli. Çünkü aynı isimle metotlar var. Kim nereden geliyor, hangisinden geliyor onu iyi algılamanız lazım. Kalıtımı anlayabilmek için. Şimdi bunda sıkıntı yoksa şunu söylemek istiyorum. Bir sınıfın alt sınıfı var. O alt sınıfın da alt sınıfını oluşturabiliyoruz. Diyelim ki personel sınıfımız var. Öğrenciyi türettik. Bu öğrenciden de stajyer öğrenciyi türetebilirim. Öğrenciyle aynı niteliklere ve aynı metotlara sahip olacak. Ekstra yeni nitelik ve yeni metot da ekleyebiliriz. Burada biz stajyeri şöyle ürettik. Burası ne? Süper sınıf şu an. Yani öğrenci sınıfı şu an süper sınıf durumuna geçti. Stajyer öğrenci normal sınıfımız. Yani stajyeri öğrenciden türettim. Öğrenciyi de personelden türetmiştim. Bu şekilde bir yapı kurabiliyorsun. Stajyer öğrencinin normal öğrenciden ne farkı var? İsmi var, soy ismi var, yaşı var, öğrenci numarası var. Ekstra stajyer öğrencinin bir de görevi var, değil mi? Okul içinde diyelim. Böyle de bir tane yeni metot tanımladık. Şimdi bunun yapılandırıcısını kurmaya çalışıyoruz. Yapılandırıcım tüm bu nitelikleri ilk değerini vermek için çalışacak. Görevini, ismini, soy ismini, yaşını ve öğrenci numarasını parametre olarak geçtim. Şu ne yapıyor?
Süper üstten
Hangi sınıf? Üst hangisi şu an?
şey öğrenci.
Öğrenci.
Aynen. Bu süper şu an öğrenci sınıfına gidiyor. O verdiğim parametrelere ilk değerini veriyor. Yani yukarıdaki setleri getleri çalıştırıyor. Gidip bakarsak öğrenci sınıfına, öğrenci sınıfındaki bu yapılandırıcı, şu parametreli yapılandırıcı çalışıyor. E peki buraya geldiği zaman ne oluyor?
Şimdi soy ismi
Bu da bunu bir üst sınıfa gönderiyor. Bu sefer personele gidiyor ilk üç parametreyi alarak. Gidip personelde bunu set etmeye çalışıyor. Personele geliyorsun. Buraya geldikten sonra üç, üç parametre, ilk üç parametre buraya parametre geçiliyor ve bunlar gerçekleştiriliyor. Yani isim olarak isim, soy isim olarak soy isim, set yaş olarak yaş, buradaki parametreleri alıyor. Dolayısıyla en alttaki sınıf en üsttekine erişebiliyor.
Yani sadece bu komut çalıştırıldığında iki tane sınıf geziyorsun. Gidiyorsun bir üste, oradan da bir üste çıkıyorsun. Çünkü kodu öyle kurduk. Daha sonra görev niteliği sadece stajyer öğrenciye ait olduğu için burada tanımlıyoruz. Setini, get'ini burada kuruyoruz. Set ve get. Bir de get kimlik bilgileri diye yeni bir metot daha tanımladım. Bu da stajyer öğrenci için. Tamam mı? Öğrenci kimlik bilgileri ekstra bir de görevini döndürüyorum. Hatta buraya stajyer öğrenci yazayım. Burada olduğumuz belli olsun. olsun. Yani ne yapmış oldum ben burada?
Bir diğerine aktarmış
Üstteki sınıf olan öğrenci sınıfının içindeki get kimlik bilgilerinin üzerine yazmış oldum. Tamam. Senaryomuza bakalım. Bir tane öğrenci çalıştırdım. Bir de stajyer öğrenci çalıştırayım. Bir tane öğrenci tanımladım. Öğrenci numarasıyla birlikte onun bilgilerini döndürdüm. Bir de stajyer öğrenci tanımladım. Teknik servis olacak şekilde. Bunun da kimlik bilgilerini döndürdüm. Evet. Gördüğünüz gibi bir tanesi, yani öğrenci sınıfının kimlik bilgileri metodu çalıştı. Burada da stajyer öğrencininki çalıştı. Yine aynı şekilde öğrencideki e, get kimlik bilgilerini sildiğim zaman, pardon, e, stajyerdeki get kimlik bilgilerini sildiğim zaman şuradaki, yani ben bunu kaldırdığım zaman gidip neredekini çalıştırması lazım?
Yusuf.
Öğrencidekini. Peki öğrencideki de kaldırılırsa eğer, ki kaldırıldı şu an, yok.
Personel.
Aynen, personeldeki çalışacak. O zaman ne olacak? Sadece ne yazacak yani şunun çıktısı? Ben bunu parametre geçtiğim zaman
Personelde olan parametreleri yazmıyor.
ne yazacak?
Sadece personelde olan parametreleri buraya yaz.
Ali adını soyadını.
Yani Ayşe Karaman yirmi beş yazacak. Görelim. Okey. Tamamdır. Güzel. Sorusu olan?